Oğlum kaşınmayı bırak. Bak. Kaşınmayı bırak, beni dinle beni. Benim gözüme bak gözüme. Şş, bana bak bana. Gözlerim bende olsun. Ha böyle. Sen neden konuşmuyorsun? Neden babacık demiyorsun? Neden paşa demiyorsun? Neden aşkım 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 demiyorsun? Sen çok iyi bir dinleyicisin. Ama konuşmak yok. Sen beni anlıyorsun. Sen beni anlıyor musun? Bak. Kaşınmayı bırak. Şş, kaşınma, kaşınma yok. Kaşınma. Kaşınma, beni dinle. Sen ne zaman konuşacaksın? Ne zaman konuşacaksın? Bak karşıma aldım, senden konuşuyorum. İlk kelimen ne olacak merak ediyorum. Aşkın mı olacak? Babacık mı olacak? Haniymiş benim oğlum mu olacak? Cici kuş mu olacak? Hangisinden başlayacağız? Hı? Öp, öp bakayım. Öp. Öp öp. Öp. Isırmayacaksın tamam mı bundan sonra?